Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Astor Enerji A Ş'nin on ikinci ayı yirmi ikisi iki bin yirmi iki tarihinde biliyorsunuz ki S P K tarafından halka arzı onaylanmıştı. Bugün de halka arz tarihleri açıklandı. Halka arz tarihlerine baktığımız zaman halka arz edilecek olan ek satış hariç toplamda yüz yetmiş beş milyon T L nominal değerli yüz yetmiş beş milyon adet B grubu paylar, ek satış dahil ise toplamda iki yüz on milyon T L nominal değerli iki yüz on milyon adet B grubu paylar birinci ayın on biri iki bin yirmi üç ile birinci ayın on üçü iki bin yirmi üç tarihleri arasında üç iş günü süreyle satışa sunulacak, bilginiz olsun. Bir pay nominal değeri bir T L olup bir T L nominal değerli paylar on iki nokta elli T L'den satışa sunuluyor. Hatta detaylı baktığımız zaman halka arz fiyat aralığına baktığımız zaman on iki nokta elli, dağıtım yöntemi oransal dağıtım, pay yüz yetmiş beş milyon lot, ek pay otuz beş milyon lot, aracı kurum, kurum T E B Yatırım Menkul Değerler, B I S kodu Astor. Fonun, fonun kullanım yerleri yüzde elli yüzde altmış oranında yatırım finansmanı ve araç makine alımları, yüzde yirmi yüzde yirmi beş işletme sermayesinin güçlendirilmesi, yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranında ise finansal borçların ödenmesi denmiş. Halka arz şekli sermaye artırımı yüz kırk sekiz milyon lot, ortak satış yirmi yedi milyon lot, ek pay ortak satış ise otuz beş milyon lot olarak gözükmekte. Satmama taahhüdü arkadaşlar altı ay ihraççı tarafından, altı ay ortaklar tarafından satmama taahhüdü var. Fiyat istikrarı otuz gün, bilginiz olsun. Tabi ilerleyen aşamalarda başvuru yerleri de detaylı olaraktan açıklanacak ve baş, daha doğrusu açıklandı. Başvuru yerlerini ben açıklama kısmına detaylı olarak yazacağım ve, e, başvuru yerlerini açıklama kısmından detaylı olarak da siz de görebileceksiniz. E, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.